Hayda. Pardon, kusura bakmayın, ben görmedim sizi. Geldi mi hoca, ne oldu? Yok gelmedi, sen de mi hocayı bekliyorsun? Yok, ben fakültenin kadrolu şarapçısıyım. Evet bekliyorum tabii, ne bekleyeceğim burada? Ben de bir şey danışacaktım. Dersten sonra odama geldi adam ama yok yani, sen bayağıdır bekliyorsun herhalde. Hangi yıldayız? Hangi yıldayız? 2017. Ben 98 girişliyim. Düşün artık ne kadar bekledim. Ya tek dersim kaldı. Şu ödevi versem mezunum ya. Ama adam dersten çıkıyor, kayboluyor. Şurada 93'ten beri bekleyen bir abi var. Dedi ki koridorda gizli bir geçit var, oradan gidiyorlarmış. Ya da dersten çıktıktan sonra kristalize olup kayboluyorlar. 98'den beri burada olunca ne kafalar ne kafalar yani. Ama bizim de kafamız güzel. Nasıl güzel? O kadar güzel ki. Nasıl böyle? Sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Bangır bangır müzik yeter artık. Boncuk da dün akşam eve gelmedi. Kesin kedimi onlar kaçırdı.
Benim de bakkal soyulmuş.
Bitcoin çok düştü.
Kesin bunlar yaptı.
Daha ne bekliyoruz öyleyse? Yürüyün benimle. Evet gelin arkadaşlar. Yavrum dün akşam siz niye böyle son ses müzikte kedi kesip yerken bakkalı soyup bitcoin fiyatlarını düşürüyorsunuz? Abi vallahi dün evde yoktuk biz. Ha, evde yok muydunuz? Biz sizden zannettik, üniversitelisiniz ya. Olsun, siz yine de öyle şeyler yapmayın. Hadi gidelim. Onlar değilmiş, başka birini yakarız. Şaka gibi bunlarla okuyacağız dersini.
Yüksek kreş resmen abi, kreş.
Çocuk gibiler harbiden. Ne yapacağız bilmiyorum.
Arkadaşlar bir sınıfça tanışma partisi yapalım diyoruz. Sosyalleşelim, birbirini tanısın insanlar.
Parti diyorlar abi.
Abi ben öldürseler gitmem ya bunlarla partiye falan.
Abi yine çok saçma duruyor ya.
Arkadaşlar sınıfça bir piknik yapalım diyoruz. İsmini yazdırdık katılmak.
Ne mi gidecek şimdi onlar ya?
Şaka gibi ya. Kilimi milimi
<laughs> Mangal falan.
Arkadaşlar hep beraber Duman konserine gidiyoruz değil mi?
Abi gitmeyelim var. Çok sıkıntılar abi.
Kesinlikle abi, arkadaki ikili forever.
Arkadaşlar Kuşadası gezimiz var, haberiniz olsun.
Saçma! Dur siz mezuniyet falan yapmıyor musunuz ya?
Bilmiyorum ki. Neydi lan şunun adı? Şşt, sakallı. Bu organizasyon işlerini sen ayarlıyordun. Mezuniyet yapmıyoruz mu?
Oo, biz geçen hafta yaptık.
Abi kep mi attınız ya amele gibi?
<laughs> Cübbe mübbe giymişler.
<laughs> Senin ben koyayım.
Ben seni tamam mı? Burada cool olacağız ya, sosyopat olduk.
Lan senin yüzünden üniversite mi okuduk? 4 sene mahpus hayatımı yaşadık belli değil.
Geçen ay Murat matematikten full çekmiş denemede. Bu ayki denemede bir yanlış var. <gasps> Senin dilin ne söyler beyim?
Biyolojiden de bir boşu var.
Ben resim hocası olarak şahsen inanılmaz yetenekli buluyorum. Sanat düşmanı piçler. Aman ağalar, nedir bunun sebebi? Bunun sebebini bize sınıf hocası söyleyecek.
Köşesi yoktur pek bir havalı.
Yaz yaz yaz
Çocuğun netleri yükselsin dersen
Benimki beni tanıyor.
Onu basketbol takımından almalı.
Baba! Basketbol topumu kesip sen mi koydun tabağa? Demek ki neymiş? Basketbol karın doyurmuyormuş değil mi? Ses duydun mu? Yok, bir şey duymadım. Baba! Ne duydun ki? Bunlar sesli çalışanlar. Ama yok yok, daha sınava 3 saat var. Hem bu boş sınıfı bulamazlar ki. Neyse. Ne olacak, gelsinler beraber çalışırız yani. Salak herif, saçmalama! Onlar zaten dün akşamdan çoktan çalıştılar.
Fazla abartıyor.
6 yıldır bu dersi veremiyorum bunların yüzünden. Yeter artık. Yalnız biz de ders çalışıyoruz yani. Şş kanki, Damla sınavda göstereceksin değil mi? Danki kanka sınavda sınav. Yani çevresel etmenler 3 tane. Çarkı felek, Damla şiş göstereceksin değil mi? Madafaka fak fakat fakatar. Gel kanka.
Kanka tutsana şunları.
Bu ne?
Cips yeriz diye cips kola bir şeyler aldım ya. Ayakkabımı çıkarayım, tut hadi.
Sen bize gelirken bir şeyler mi aldın? Davulcu! Vur davula!
20 Mayıs bir şey getiren yoktu. Otlakçılık çoktu. Halil eli dolu geldi. Otlakçılığı yendi. Bu güzel cipsi bizlere verdi.
Evet, çocuğunuz aldığı puanla Türkiye'deki bütün işletme bölümlerine girebiliyor. Fakat tabii ben rehber öğretmeni olarak bir de onun fikrine danışmanızı öneriyorum. Hangi çocuğa? Ha, bu sınava giren. Yok ya, biz seninle Boğaziçi işletmeye bir görücüye gidelim. Bence de. Bugün Boğaziçi işletmeye görücüye gittik. Birinci sıraya tercihlerde orayı yazıyoruz. Baba ben... Baba ben ne? Ben İzmir'de okumak istiyorum. Ege işletmeyi yazacağım. Çöt! İzmir falan yok. Boğaziçi işletmeye varacağım.
<laughs> Ölürüm de varmam Boğaziçi işletmeye.
Varacağım!
Başlığı peşin verdiler. Ne gideceğim oraya?
Gönlü yoktur belki çocuğun.
Şu kadın bok gibi başlık parası verdiler. Okuyacaksın. Gideceksin oraya. Tamam kızım da kimle eve çıkacağım bir tanımamız lazım değil mi? Demek eve çıkacaksınız ha üçümüz.
Evet tamam, beraber güzel olur diye düşündük. İzniniz olursa.
Şimdi kızlar, önünüzde 600 soruluk bir test var. 40 dakikada süreniz var. Biz odadan çıkacağız, bir testi yapın bakalım, tamam? Karar veririz. İçeriye bir müzik verin. Ya şu müziği biraz kısar mısınız? Elendi. Sen ikinci öğretimsin kızım. Akşam geleceğim, müzik dinleyeceğim, film izleyeceğim, olay çıkar evde.
Tamam o zaman iki kişi çıkalım. Öteki bu ikinci kız da müzikte çok eğleniyor ya, değil mi? Ha?
Paketi kıza verin. Bak senin kendi halinde dediğin kız Long Island yapıyor. Nasıl kızım, sevdin mi müziği?
Çok iyi, ben bayıldım. Bu Ecem senin geçen açtığına çok benziyor bu.
Hangi geçen açtı?
Moruk geçen salı bir şeyler içtik, tamam mı? Ecem de tutturdu, bana bir şey olmadı, bana bir şey olmadı.
Hakikaten bunlar eğleniyor falan. Bana hiçbir şey olmadı. Ha, şimdi bir şey olacak sana, dur. Nesli ev arkadaşım Aykut. Aykut, Nesli kız arkadaşım.
Merhaba, çok memnun oldum.
Memnun oldum Nesli, Aykut ben. Kanka biz odadayız artık. Görüşürüz. Kodumsa bul beni bir daha hadi. Kimse var mı? Odadayız kanka. Okey. Kanka yemek yapıyorum, size de koyayım mı tabak? Yok kanka, odadayız biz, çıkmayacağız. Tamam. Kankacığım nasılsın?
İyi kanka, odadayız sen.
İyi, salondayım bildiğin gibi. Geçen seni evvelsi gün banyonun orada gördüm. İyi misin? Bir arayayım dedim, aklıma düştü.
Sorma ya, ishal olmuşum da iyiyim işte.
Ha, geçmiş olsun. Kanka banyoya kadar geliyorsun, salona uğramıyorum. Vallahi darılacağım ha.
Her erkeğin bir tarzı vardır.
Ne yapıyorsun oğlum, sen kimsin lan? Oğlum neredesin sen? Seni arıyoruz fellik fellik odada. Kusura bakma kanka, uyandırmış benim çocuk. Yürü hadi. Baba bu neden sap? Odada mı doğum yaptı Nesli?
Odada kanka.
Ben o inlemeleri şey sandım ya.
Hem ben sana dargınım oğlum. Düğünüme gelmedin benim. Kapının altından attık davetiye.
Siz nerede yaptınız düğünü? Ne ara evlendiniz?
E odada yaptık kanka. Nerede olacak? Hadi biz odadayız abi. 10 yılda.
Bu sene matematiğin bok gibi gelince sana bir tane özel hoca tuttum. Özel hoca mı? Evet, seneye sınavım var. Haftada 2 gün gelip sana matematik anlatacak.
22, 16. Şekli çizdin mi Aykut?
Çizdim hocam.
Güzel. Bir de kosinüsü almamız lazım. Çünkü kosinüsü almazsak kosinüs küser.
Alalım hocam.
Sonra da bölme işlemi yapacağız.
Nasıl?
Çok basit. Ters çevirip çarpacaksın. Çarpacaksın.
Şekli çizdim hocam. Az yaklaştır oğlum, göremiyorum ya. Buyurun. Ha tamam. Şimdi ona bir tane yukarı dikme indirsen. Dikme. Tamam indireyim hocam. Ha, gerisi basit zaten. Formülü uygularsın. Ben balkonda bir sigara içip geleyim. Evet. Sayılar, sayılar, kuramlar, teoriler. Bana soracak olursanız çocuklar, bunlar saçmalıktan başka bir şey değil.
Eğitim hayatınız boyunca birçok zorlukla uğraşmak zorunda kalacaksınız. Tabi bu sınıfın gerizekalılık oranını %98 gibi iyimser bir rakamla hesaplarsak, içinizden en iyi ihtimalle sadece bir kişi bu okuldan gerçek bir matematikçi olarak ayrılacak. Üniversitedeki ilk gününüz olduğu için sizi fazla zorlamak istemiyorum. Problemi çözen var mı? Demek yok. Peki neden matematik bölümünü seçtiniz? Sen. Hocam edebiyat fakültesinin dersine girdiniz. Ha siktir. Bu fırlattığım kitabı hangi hocanız yazdı? Ben ona çay ısmarlayayım öğretmenler odasında.